Ebu Hureyre, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün veya bir gece evinden çıkmıştı. Ebu Bekir ve Ömer'e rastladı. Onlara bu saatte sizi evinizden çıkaran sebep nedir diye sordu. Onlar da açlık ya Resulallah dediler. Peygamberimiz gücü ve canımı elinde tutan Allah'a yemin ederim ki sizi evlerinizden çıkaran sebep beni de çıkardı. Haydi kalkınız buyurdu. Onlar da Resulullah ile birlikte kalktılar. Ensardan bir zatın evine geldiler. Fakat o zat o anda evde değildi. Ama evin hanımı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i görünce hoş geldiniz buyurun dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem evin sahibi falan nerededir diye sordu. Kadın bize tatlı su getirmeye gelmişti dedi, gitmişti dedi. Tam o sırada ev sahibi olan Ensari çıka geldi. Peygamberle iki arkadaşını görünce Allah'a hamdolsun, bugün hiçbir kimse misafir yönünden benden daha bahtiyar değildir dedi. Hemen gidip içerisinde koruk, olgun ve yaşı bulunan bir hurma salkımı getirdi ve buyurunuz dedi. Bıçağa davranınca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sakın ha sağılan hayvanlara dokunma dedi. Ev sahibi onlara bir koyun kesti. Koyun etinden ve hurmadan bir parça yediler. Tatlı sudan da içtiler. Hepsi doyup suya kanınca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bekir ve Ömer'e hitap ederek canımı elinde tutan Allah'a yemin ederim ki kıyamet gününde bu nimetlerden mutlaka sorguya çekileceksiniz. Açlık sizi evlerinizden çıkardı. Evinize dönmeden de bu nimetlere kavuştunuz.